Dini bir takım esasları da baz almak suretiyle, Nas'tan bahsetmek suretiyle, işte faizin haram olduğu gerçeğinden, ama en önemlisi şu hipotez. İspatı en azından şu ana kadar mümkün olmayan. Enflasyon sonuç faiz sebeptir'e başladığımız anda Eylül ayından bahsediyorum, iki bin yirmi bir yılında Merkez Bankası politika faizi yüzde on dokuzdan sırasıyla on dörde beş puan çekiliyor. Enflasyon o tarihe kadar on dokuz virgül elli sekizde iken kademeli artarken kırk bir virgül elli altı oranında TÜİK'in resmi rakamlarına göre yıllık bazda ortaya koyduğu etkiyle şu anda bu enflasyon fırtınasını, hani bir hastalıkta yaşanan stokin fırtınası gibi Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti yaşıyor. Bir diğer husus, daha kötüsü, bütün bu pahalılığın özellikle akaryakıtla birlikte, çünkü siz belki Et ve Süt Kurumu'nun sattığı etin piyasanın yüzde birinden altına o piyasaya sahip olduğunu söylersiniz ama motorin yani mazotta ve benzinde Türkiye Cumhuriyeti'nin doğrudan ve dolaylı veya dolaylı herkes e, bu akaryakıt fiyatlanmasından, buna doğalgaz da katarsanız, L P G'yi de katarsanız etkileniyor. Doları biz maalesef Eylül iki bin yirmi bir tarihinde sekiz elli bir ile almışız. Şu anda on dört virgül yetmiş üçe dayamışız. Yani artış altı virgül yirmi iki lira. Şimdi bununla baş edebilmen mümkün değil. Yani siz buradan çıkıp şu faiz indirimlerini gerekçe göstermek suretiyle eğer hala ısrarla, ki onun da yanlış olduğunu söyleyeceğim, enflasyon sonuç faiz sebep derseniz sınıfta kalırsınız. İnatlaşırsınız, para bulamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda en önemli sorunu ağır, aşırı iç ve dış borçlanması ve bununla beraber para bulamadığı için o parayı bulup harcamanız gerekiyor. Sübvanse etmek demek böyle demektir. Yani sizin akaryakıtı, doğalgazı, elektriği, bugün mesela İstanbul ulaşımında yüzde kırk denilen zammın kesinlikle öğrencilere yansıtılmaması lazım. Sayın İmamoğlu ne yapıp edip bunun en azından tamam gerekçe ortaya koyuyor, U K O M ile karşı karşıya geldiler. Kardeşim ben e, suyu nasıl satacağım diyor, ulaşımı nasıl sağlayacağım, o konuda iktidardaki öyle diyor, muhalefetteki böyle diyor ama milletin umurunda değil. Millet kardeşim diyor ki ben yanıyorum ve buna basit geçici mesele olarak bakamazsın. Çünkü inşallah maşallahla yolumuza devam ediyoruz. Nisan ayının ortasına doğru yol aldığımız halde hiçbir düzelme yok. Mesela cari açığın kapandığı, ithalat ihracat dengesinin geldiği söylendiği yerde yine rakamlar önümde, itiraz gelirse.
Sonuç ne olur bu, bu, burada?
Şöyle söyleyeyim size, bu götürür. Eğer bunu çözemezse Sayın Erdoğan işi çok zor. Kendisi bunu biliyor. Zaten bütün yapılan, bütün...
Ama fakat aylardır bu sıkıntı hissediliyor.
bakın şöyle söyleyeyim size.
Hala bütün anketlerde açık ara önde.
Şimdi, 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 şimdi şöyle, şöyle bakarsanız olur. Muhafazakar seçmen, efendim milliyetçi tabanlı seçmen kolay değişmez.
Hele Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve parti vitrininin yüksek hataları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti vitrinini hemen değiştirmesi lazım. Ben size söyleyeyim, bu vitrinle siz yürüyemezsiniz. İnandırıcı olamazsınız. Yani siz hala şuradaysanız İstanbul Sözleşmesi'ndeyim. Yok şu aşıyı bedava yaptıracağım. Efendim e, ben sana tazminat davası açarım, sen de bana açarsın üzerinden tartışmayı devam ettirirseniz ekonomide yaşanan beka sorununu, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda karşı karşıya kaldığı, bunu hiç başka bir şeyle, güvenlikle, başka bir şeyle örtemezsiniz çünkü İnsanların karınları doymazsa kulakları duymaz. Yani buna ideolojik yaklaşabilirsin. İdeolojik diyebilirsin ki kardeşim asla vazgeçmez. Çözerse soruna sebebiyet veren çözer. Ama soruna sebebiyet verenin önce sorunun varlığını ve sebebini kabul etmesi lazım. Sebebini kabul etmeden, sebebine çözüm yollarını bulmadan sadece sonuç odaklı konuştuğunuzda ve bunun için birilerini suçladığınızda insanlar size haklı olarak şunu soruyor. Kim buna sebep olan iç ve dış mihraklar? Yani siz muhalefet üzerinden bunu açıklayamazsınız. Çünkü niye? Şöyle söyleyeyim size. Çok basit bir e, kısa bilgi vereceğim. Ondan sonra bence meselenin esasında her yönüyle anlaşılması mümkün olacak. Bakın. Şöyle söyleyeyim size. Bizim önümüzde, yanılmıyorum zannediyorum, bazı anketler var. Bu anketler esasında sözleri söyler. Yani soyut cümleler değil. Bu fiyatlamayı aynı yerden aynı ürünleri aynı miktarda almak suretiyle veya onların fiyatlarını tespit etmek suretiyle yapıyorum. Arkadaşlar yirmi bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yirmi iki kalem malı, ekmek, makarna, tuvalet kağıdı, tavuk, süt, kaşar peyniri, şeker, ayçiçek yağı, çay, un, yoğurt, yumurta, çocuk maması, tereyağı, çocuk bezi, nohut, kuru fasulye, bulgur, mercimek, pirinç, tuz ve dört adet poşeti altmış beş Türk lirasına alabiliyordunuz. altı yüz elli bir Türk lirası altmış beş kuruş. yüz dört gün sonra dört Nisan'da, bugün dört Nisan değil, bugün yapmadığım için e, bir hata yapmayayım diye dört Nisan market alışverişine e, ondan bilgi veriyorum. Şu anda bu rakam sekiz yüz lira elli dört kuruş. Yani üç buçuk ayda Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bu ürünlerde yüz dört günde yüzde yirmi iki artış olmuş. Seneye vurmuyorum ben bunu. üç yüz altmış beş güne vurmuyorum. Neyi neyden bahsediyorsun? Mesela başka bir şey getireyim. Çarp dört ile iki yüz lira. iki yüz Türk lirasıyla şu anda siz sadece dokuz virgül kırk litre alabiliyorsunuz. altı virgül on yedi litre mazotu dört katta para ödemenize rağmen alamıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çok basit. Dünyada Brent petrolde fiyat yükselmesi olmamış. Çünkü o tarihte yüz kırk dolar iki bin sekiz yılında, şu anda yüz dört dolar. Ne olmuş biliyor musunuz? Senin paran ağır değer kaybetmiş. Deyim yerindeyse yol, su, elektrik olarak geliyor. Ve son söyleyeyim şunu. Bence onun üzerinden gidelim. Daha isabetli olur.
Birkaç örnek. Bakın şimdi vatandaşın derdi. Bu dert basite alınamaz çünkü vatandaşın ciğeri yanıyor. Vatandaş yazmış bana. İzmir Karşıyaka Şemikler Açık Halk Pazarı'nda bir kilogram kuru soğan sekiz lira, iki kilogram alana on beş Türk lirası olacak. Birkaç fiyatlama daha yapıyor. Diyor kardeşim biz bittik. Yani ne yapıyorsun? Hangi ürüne sabit fiyatlamayı yaparken devlet nereden para bulup da bu kadar borçlandığı ortamda bu insanları sübvanse edecek, esnafı doyuracak, çiftçiyi doyuracak, manavcı doyuracak, marketçiye, marketçiyi biz geçenlerde işte fahiş fiyat ve stokçu ilan ettik.
Yanlış mı?
Biz de dedik ki kural kaideleri kardeşim tatbik edin. Bu ülkenin Türk Ceza Kanunu var. Perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun var. Bunların hepsini ben yani şurada kusura bakmayın masa düzeni zannettim. Onun için e, hazır getirin. Bakın şurada önümde Fiyat İstikrarı Komitesi var. Toplantı yaptı dün. Ne söyledi? Ne söyledi?
Yeni hiçbir şey söylemedi.
<laughs> Yani ne söyledi? Ceza kes. Kes zaten kesiyorsun. Yani ne yapacak ki? Yani şimdi neticede bu insanların üzerine yıkıp da kendini kenara koyduğunda <clears throat> sabredin dediğinde insanlar diyor ki kusura bakma önce sen sabret diyor. Önce o lüks araçlara binmeyin diyor.
Hocam gel.
Şatafatı bırakın diyor.